Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Hem e, ağırladığımız sanatçılarımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz. Hem sevgili basın mensuplarına hem de e, sergimizin açılış gününde bizi yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz ve tekrar hoş geldiniz diyoruz. E, Resmin Türkçesi, Türk Dünyasının Tuvalde Buluşması bizim yaklaşık altı aylık bir hayalimizin e, nihayeti bu sergi. E, bizim e, Türk Dünyası, Türk Dünyasının sanatçılarıyla e, bir arada olma e, arzumuz aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak geçen Kasım ayında da belki bizi takip edenler, kültür, e, sanata dair İ B B'nin ne yaptığını takip eden dostlarımız hatırlayacaktır. Bir e, otuzuncu yıl e, sanat buluşması gerçekleştirmiştik. O zaman da söylediğimiz gibi aslında e, kültürde ve dilde bu ortaklaşan bu ulusların bu kültür ve dil üzerinden kurdukları düş dünyaları, hayal dünyaları, düşünce dünyaları üzerinden ortaya çıkardıkları sanat aslında bizi birbirimize bağlayan çok derin, çok kadim bir bağ. Bu sergide göreceğiniz bütün resimler aslında bir ortak zihnin, ortak hayalin, ortak derindeki kültürün yansımaları. Hem Türk Cumhuriyetlerinden, devletlerinden gelen sanatçılarımız ki hepsi birbirinden kıymetli, ben hepsini tek tek tanıtmayacağım. E, katalogda ayrıntılı bilgiyi bulacaksınız hepsi hakkında. Kaldı ki Sakit Bey'i e, hepiniz tanıyorsunuz çok iyi. E, hem de e, Türk ressamlarımızın da katılımıyla bu Türk dünyasını tuvalde bir araya getirme fikri bizi çok heyecanlandırmıştı. Çünkü e, aslında bunlar ortak renkler, ortak renk diller, ortak duygular, ortak bir kültürün eseri. Ee, ve e, ressamlarımız aynı zamanda e, İstanbul resimleri yapıp getirdiler bize hediye etmek üzere. Bu çok kıymetli. Ee, onların gözünden İstanbul'un tekrar resmedilmesi çok kıymetli. Ee, bir diğer önemli, yani bu bir sadece bir sergi değil, önemini vurgulamak isterim. Ee, Cum-, Pazar günü e, ressamlarımız çok e, kıymetli bir işe imza attılar. Türk e, genç ressamları ya da ressam namzetleriyle bir araya geldiler. Ustalık sınıfları yaptık biz e, şehrin beş ayrı bölgesinde. Bir tanesi burası Tophane-i Amire, biri Büyük Çamlıca Tepesi, Fethi Paşa Korusu, Emirgan Korusu ve Karaköy Sahil Parkı'nda e, ustalık sınıfları gerçekleştirdiler.
E, onları Türk ressamlarla, genç ressamlarla buluşturma şansı oldu. E, hepsi çok mutluydu e, ustalık sınıfına katılan gençlerin. E, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir vakit ayırıp e, bildiklerini, e, kendi dağarcıklarındakini e, bizlerle, e, genç ressamlarla paylaştıkları için. Biz bu e, hep konuşuyoruz Sakit Bey'le, e, bu ilki olacak ama diğer e, ülkelerde, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Azerbaycan'da, e, hepsinde e, bunun benzeri e, ortak sergiler açabilmeyi, bunun da bir başlangıç olmasını umut ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, çok mutluyuz. Mimar Sinan Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel mekanın kapılarını açtıkları için. E, böylesi güzel bir sergiye İstanbul'da e, ev, e, ev sahipliği yapabilecek nadir güzel alanlardan biri. Burada olmaktan da çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hem e, bütün e, bize bu süreçte yardımcı olan Mimar Sinan Üniversitesi camiasına, başta rektörümüz olmak üzere hepsine çok teşekkür ederiz. E, sözü ben e, hem küratörümüz, hem ressamımız, hem e, bütün bu süreç içerisindeki e, pozitif ve çok e, inançlı e, haliyle bize çok e, destek veren, bunu yapabilmemizi sağlayan Sakit Bey'e bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hepiniz. Bugün büyük bir bayram. Bu Türk dünyasının bayramı. Buraya Türk dünyasının en ünlü sanatçıları, en tanınmış sanatçıları buraya gelmiş Türkiye, İstanbul'a. Ve İstanbul bildiğimiz kimi Türk dünyasının, nəinki Türk dünyasının, bütün dünyanın e, medeniyet payitahtı, medeniyet merkezi. Onun için de çok sevindirici haldır ki burada e, İstanbul'da, bizim doğma İstanbul'da bir araya gelmiş bu ressamlar. Bu her biri kendi ülkelerinde devlet sanatçıları, bunları herkes dünya tanıyor. Her, hepsi e, yani e, bütün dünyanın e, çok ülkelerinde sergiler yapmışlar ve çok bunlara buradan teşekkürümü bildirmek istiyorum ki böyle ünlü sanatçılar bizim, bizim dostlarımız, kardeşlerimiz ve e, bizi kırmadılar, geldiler o uzak Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan vesaire. Ve onun için de ben çok mutluyum ki ben kardeşlerimi burada gördüm. Ama kardeş olabilir herkes ama dost olamıyor. Bunlar, bu kardeşleri bugün daha da dost e, yapıyoruz biz. Ve e, biz onların sanatını çok seviyoruz ve burada Türkiye'de, doğma Türkiye'mizde bunları bir araya getirmek beni çok sevindirir. Ya mutluyum ki bu böyle bir sanatçılar burada. Ee, bizim bayrağımızın üzerinde hep hilal var. İnşallah o hilal bedirlenmiş bir aya çevrilər ve bütün dünyaya ışık saçar. Ee, onun ışığı e, parıltısı bütün dünyaya yansıyacaktır inşallah. Ve bu rəssamlar nəinki burada, mən bugünə qədər Özbəkistan rəssamı, Qırğızistan, Qazaxıstan hepsi kendi ölkələri adından katılmışlar dünyanın sergilerine. Bu, bundan itibaren, bugünden itibaren onlar Türk dünyası adından katılacaklar ve nereye gitseler de, çünkü her, mesela Azerbaycan şimdi on milyon, ben on milyonun ressamıyım ama Türk dünyasının ressamı olduğum zaman ben dört yüz milyonun ressamı oluyorum. Bu beni çok e, mutlu ediyor. Ben e, burada bir bir isterdim ki büyük ünlü sanatçılarımızı ben sizinle tanıştırayım. Ve burada ilk önce Profesör Doktor, e, Dövlət sanatçısı Akmal Nureddinov, bizim sevimli ressamımız, Özbekistan'dan gelmiş. Sonra Alişir Alikulov, Özbekistan'dan gelmiş devlet sanatçısı, profesör. Kazaxıstan'dan Simbigali Samagulov, bizim sevimli hem heykeltıraş hem de çok ünlü ressam. Sonra e, Temirbek Musakeyev, Kırgızistan'ın devlet sanatçısı. Yuristenbek Şigayev, Kırgızistan'ın sanatçıları, en büyük sanatçılarından biri. Ee, sonra e, Rəfiq Əziz, Azərbaycanlı, Azərbaycanın ressamları. Hüseyin Hüseynov, Türkmenistan'dan gelmiş ve bizim devlet sanatçısı ve çok tanınmış, e, şu anda Hollandiya'da e, yaratıyor, yani sergiler yapıyor devamlı olarak. E, bir de Eldar Aytmatov. Bizim Eldar Aytmatov hakkında biraz Eldar Aytmatov hakkında söylemek istiyorum ki o, o bizi iki kat mutlu ediyor ki dünyanın en büyük yazarı olan Çingiz Aytmatov'un oğlu ve bizim bütün Türk dünyasının şərefi, layıqlı evladı olan Aytmatov'un oğludur. Ben e, kendisini de e, tebrik etmek istiyorum. Bugün bizimle e, kırmadı, geldi e, buraya.
Davetimizi kırmayıp e, bu sergiye e, birbirinden kıymetli eserleriyle katılan e, Türkiye'deki, İstanbul'daki e, Türk ressamları da ben anons edeyim o zaman. Aramızda e, olanları da takdim etmiş olurum. Devrim Erbil, e, Ergin İnan, Süleyman Sayım Tekçan, Mahir Güven, e, Kadir Ablak ki kendisi burada ve Yalçın Gökçebağ. Şükranlarımızı sunuyoruz kendilerine de burada oldukları için. E, o zaman sizi bu güzel sergiyi hep birlikte ressamlarımızla birlikte e, gezmenizi e, için e, biz artık şey bırakalım. Küçük bir e, şeyimiz var. E, siz de yardımcı olursanız ressamlarımıza e, e, iz, şey yapan e, ziyaretçilerimizin de rahat ulaşabilmesi için bir küçük e, şey yaptırmıştık. Onları takdim etmek isterim izninizle.
Okudum var.
Tamam, o zaman şey, Eldar Bey. Eldar Bey.
Hüseyin Bey.
Yalçın Hocam.
Ortaya geç.
Kadir Hocam.
Tamam.
Edeceğiz ama kusura bakmayın.
Uh, dear guests, um, I would like to take a couple of minutes of your time. Uh, I would like to, this is a great day for uh, our countries, or for the countries of the Turkic world. Uh, it's, it's a great day that, you know, for this exhibition to happen here in Istanbul. And on behalf of the uh, Aitmatov International Foundation and the Academy of Sciences of Kyrgyzstan, I would like to present the Aitmatov Order to our organizer and the, uh, the, the person who brought us all here together, uh, Sakit Mammadov. It's a great honor to give him this order. So please let me present this to you.
Gel өзүң такчы.